My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, Make me your radio and turn me up when you feel low.
Yeah.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Turn it up a little bit. Uh, right there. Gym class heroes, baby. If I was just another
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, Make me your radio and turn me up when you feel low.
Yeah.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Turn it up a little bit. Uh, right there. Gym class heroes, baby. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if yeah, chicken Travie, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping.
Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing. All the time, but baby, you on my mind, and I don't know why, but the feeling is fine. Can't you see, honey, you are for me. Oh, we were meant to be. Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright, holding you until the sunrise, sleeping until the midnight. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing. Dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you are mine. Joy and love, your love is true. I know you are the best thing that has happened to me. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing. Dancing is what you do.
Gimme, gimme, gimme some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need.
Herkes hoş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bin altı yüz oluyoruz. Bir saniye sesimi kıstım. Arkadaşlar bin altı yüz oluyoruz. Çok iyi. Bomba gibi yayın. Bakalım bu yayında bin altı yüz olacak mıyız? Son on beş abone. Bu arada bir yandan son shortuma da bakıyorum. Son shortun akışı bayağı iyi abi. Görüntülemeye baksanıza, normalden yüz elli iki daha fazla görüntüleme. Normalde bu dönemde üç yüz elli yapmışız bu saatte. kırk altı dakikada en fazla. Bayağı artırmışız biz. yüz elli iki resmen. Önceki şeylere göre yüz elli iki daha fazla. Bakalım gelecek mi on beş abone? Hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Hoş geldi arkadaşlar herkes. Allah hala çıktı kalmış lan. Önceki videodan belli. Bu şeyi göstermiştim arkadaşlar. Bu arada ben bir şey videodan önce bayağı doldurdum ben bunun içine. Ateş toplarından koyacaksınız arkadaşlar bu videoda. Biliyorsunuz zaten shortumuzu. Buraya basınca bunlar üste kalktığı gibi bunlar birbirini şey yapıyor. Bu burada kalsın arkadaşlar. Belki ileride lazım olur bize. Bizim normalde video çektiğimiz yer bura. Bu arada videodan sonra yaptığım halı farmı arkadaşlar. Tabii tam şu birincisi doğru yerde. Hiç kırmadım o halı, sınırsız halı videosunda. Bunu yapmıştık arkadaşlar. Ben bir tık daha böyle gelişmişliğini yaptım arkadaşlar. Böyle daha güzel böyle. Gerçekten mükemmel bu arada bu halı farmı. O videoyu izlemenizi öneriyoruz.
Nasıl yaklaştırdım onu hala çözemedim. Ara sıra bir yaklaştırıyor ama. Aha. Lan kameram dürbün görevi görüyor. Pikseline kadar görebiliyorum lan. Nasıl oluyordu? F üç mü? Böyle bir özellik var, onu biliyorum. C F falan filan. Tıkla tıkla. Aha düzeldi. Dur. Ne oldu lan? Aa, K'ye basınca shader'ları kapatıyormuşum. Shader'sız hali böyle arkadaşlar. Çok kötü duruyor ama shader'a geçince aşırı derece fark var. Herkes hoş geldi. Son on beş abone. Son on beş. Yalnız yüzde altmış bir izlemiş, çok iyi. Çok iyi bir ilerleme kaydettik. Bir abone gelmiş buradan. Bir bin beş yüz, bin beş yüz seksen beşlik, bin dört yüz, ay yok, bin beş yüz seksen dört olmuştuk. Sonra tekrar yükseldik. Bu arada hiç bakmadım arkadaşlar. Siz de bakacağım şimdi. Şu an acaba bir yorumdan mı gelmiş? Yok. Arkadaşlar acaba kaç şey aldı? Ha, dur bakayım. Like'a bakayım bir. İki dislike geldi kesin. Aynen. Dislike neden geliyor onu anlamadım. Şöyle görüntülememize bakıyoruz. Aşırı derece kasmışız. Arkadaşlar böyle bir kasış yok. İki günde elli yetmiş bine yakın bir şey kastık galiba. altmış, altmış yetmiş bin geldi aynen. Bu arada sponsorluk için e-postamıza gelebilirsiniz. E-posta adresi. Tıkladınız mı atar zaten. Tam böyle sponsorluk reklamı falan filan ben bilmem tam. Ben sadece tek isteğim sponsorlukta. Onlar bana abone kazandırsın, ben de onlara abone kazandırayım. Böyle bir amacım var sadece benim. Öyle bir şey yaparlarsa. Oh yeah.
Herkes hoş geldi. Bomba yayın. bin beş yüz seksen beş aboneyiz. Tabii sabah birisi olmuyor. O yüzden bunu az geldi şu an. Şu an bu on yedi like olmuştur. Ne dedim? on yedi like olmuştur dedim. Yemin ederim bir yerden bakmadım. on sekiz olmuştur. Ama öncekinde tahmin ettim arkadaşlar. Güzel tahmindi. O videolar bir yandan diğer videoları da patlatıyor. Her videoya önceki videomun linkini koyuyorum. Oy. kırk üç like mı? üç yüz kırk altı like ne? üç yüz kırk altı durun. Arkadaşlar kalbimi indireceksiniz, yapmayın. Daha artırmayın, yeter bu, bu video. Bu video için yeter. Bütün videolar birbirini patlatmış mübarek. Hele şu video var ya. Kim bilir kaç abone kazandırdı. Bakalım. Ay ay yap yirmi iki dislike. Dislike neden geliyor Allah aşkına harbi? Bir saniye. beş bin üç yüz kişi izlemiş. Ama yüz beş kişi abone olmuş. yüz beş. Şaka mı? yüz beş ne? Ha bir de az izlemişler yani. beş bin üç yüzden beş bin üç yüzden yüz beş kişi bence fazla. Hoş geldiniz. Bu video baya aşırı popüler olmuş arkadaşlar ya. yüz beş abone. Daha da arttırmıştır da yüz elli yüz altmış yapmıştır da. Bir bazı videolarda patlama yapmış bizim videolar. Aynen. Arkadaşlar acayip bir yükselik yükseliş gerçekleştirdik. Arkadaşlar dün izlenmemiz yüz bindi. Şimdi yüz yirmi iki bin. Bu, bu patlayış da arkadaşlar. Kanaldaki bu patlayış, bu aktiflik ne arkadaşlar? Çok iyi patlıyor videolar. Allah aşkına yüzde biri kanalımın yüzde bir buçuğu uzun videolar. Yüzde doksan dokuzu neredeyse kısa videolardan gelmiş görüntüleme. <clears throat> Benzer kanallar zaten yoktur bende. bin sekiz yüz. bin sekiz yüz geçeriz bu arada. Bir, şu an hala abone gelmedi. Sabahtan belli. Oynarız. Fark etmiyor.
Burada diyor ki dokuz gün içinde yüz bin olursun diyor ama tabii ki de çoktan olduk. Ve bir, bir yıla yakın sürede sen iki bin dört yüz abone olacaksın diyor ama biz geçeriz onu. dört bin oluruz. beş bin hatta ya. Az hatta he. Yani böyle devam edersek on bine kadar gideriz. Videolar izlenmeye de başlıyor yani bir şeyden sonra. Short. <laughs> Son videoma bakalım. Başlık değişikliği zaten... Aa, başlık değişikliği vardı bende. Neden göstermiyor? Aa, yok yok, yorum değişikliği şeyi vardı. Benzer kanallar hakkında. Bir de şeyi fark ettiniz mi? Abone sıralamasında ben bin, ay üç bin dokuz yüz kırktım. üç bin dokuz yüz otuz dokuzdum. üç bin dokuz yüz otuz beş olmuşum. Her gün teker teker yükseltiyoruz. Herhalde birinci olacağız Türkiye'de. Ya sınırlı veri ne ya? Harbi diyorum, sınırlı veri ne? Bakayım. Hala aynı abone. Bir abone olun da arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu videoyu yayılsın arkadaşlar. Bu arada yayında değilken, e, bu arada merak eden arkadaşlarımız var mı bilmiyorum da. Gece görüşüm olmadan böyle hava. Gece görüşünü açınca böyle biraz daha fark var. Aradaki fark gösteriyor. Mesela açık kalsın mı? Biraz azalt, azaltabiliyoruz aydınlatma değerini. Neyse şuradan Aha dur be. O'ya basınca açılıyormuş ya bura. Yeni tuşları çözüyorum ben. Şu ayar ne? Menüyü gösterme mi? Allah aşkına şu menü neye yarıyor? Ha, max ekran görüntüsü alırsınız. Neyse. Biraz halı fabrikamızı çalıştıralım. Çalışıyor şu an.
Ve buradan da buradan da gelecek arkadaşlar. Buradan ünlüye geçiş biraz zor. Şimdi her an gelebilir. Aa, geldi. Lava atıyorum ki oyun kasmasın. En azından olsun ama boşa gitsin diyorum. Mesela azalt bunu. Orada aşırı fazla birikiyor bu hunilere. Baksana elli beş. Buradaki huniler bayağı doluyor tam şuradaki. İki yerden geldiği için. bin beş yüz seksen beş aboneyiz. Hala aynı. Acaba short mu çeksek? Ha, bu arada bu video güzel oldu bu arada. Harbi videom güzel oldu. Piro oyuncunun Piro'muzun bu arada güzel abone artırmış. Aynen. Aşırı iyi, aşırı iyi artırmışsın. Oğlum kral var ya döktürmüştü. En son baktım doksandı. Şöyle tekrar yenileyelim. Bakalım neylerden kasmış bu adamımız. otuz gün bir şey atmamış. Neyse. Like falan var. Projeksiyon şeyleri var. Çok kişi açık değil galiba. Neyse. Rüzgar senin kanala bakalım mı? Kanal video atıyor mu bilmiyorum da. Oha. Rüzgar benden kasılmadın değil mi bu kadar aboneyi? Allah aşkına neyden kasıldın o aboneyi? Kanal verilerinin toplaması ve yirmi altı gün mü? Neyse. Projeksiyonlar var. Bu ne oğlum? Sen aşırı fazla altmış üç abonede kalmışsın. iki yıla hala altmış üç olursun diyor. Video atmıyorsun ya. Ha tamam tamam. Ha ben de aslında sildim ya. Ben de sildim aynen. Ben hatta üç yüz videodan mı seksen video indirm yok yetmiş altı video indirmiştim ben. üç yüz videom, üç yüz dört yüz videom vardı. Ha bu arada bir yandan benim sınıf arkadaşlarım da dalga geçiyordu benimle. Biraz ondan da kaynaklı. Ama yine de haklılar yani. Saçma videolar çekiyordum ama şu an düzelttim. Ha bu arada bir dahaki video ne olsun? Öneren var mı? Yalnız bunu yaptım da keşke dünyayı silmeseydim Allah aşkına. Benim beynim var ya.
Minecraft yazalım. Sonra shortlara bakalım. Şundan bıktım he. Short yazmadan çıkmıyor. Ha, log işlere bakalım. O da yok. Ha. Bakıyoruz. Short, short, short. A F K A F K yeri diye bir video çeksem. Dur bir, aynen olabilir. Bakayım. A F K derken İngilizcesi yani. Bir başlık bulmam lazım. Bir yarım blok lazım. Şöyle güzel bir gösterecek blok var mı? Güzel güzel güzel. Şöyle bir blok alayım. Su alayım. Sonra çit alayım. Dur, çiti de güzel alayım bari ya. Şöyle olsun. Şöyle yapsak farmı A F K'yı. Su nereye kadar gidiyor sonu? Bura. Bur- burada kapatıp buraya koysam. Bakayım be. Dur, olmadı. Bir tık daha gir o zaman. Bura. Ne engelliyor ya beni? Dur, kapattım. Neyse aç. Bunda bir A F K farm yapılıyordu da. Böyle mi acaba? Bakayım buna bir. Yok yok, bu başka sürücü.
Aha buldum. Böyle olsa. Bak videoyu kısa keselim yani burada. Biraz daha kısa keselim videoyu burada. Hı hı. Abarttım. Ya uğraşmamak amaçlı böyle mi olsun? Ya da dur video uzun olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar sesi kapatacağım, şey yapacağım. Şimdi videoyu yapacağım ama arkadaki şarkı başka olacak, haberiniz olsun. Ya, şarkı kapatmayayım, siz eğlenin. Hatta fullleyim. Tamam ben sesini kapattım. Tamam arkadaşlar geldik. Güzel oldu video bu arada he. Ay, video harbi güzel oldu. <coughs> Boğazım ağrıyor. Neyse. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef bin altı yüz, bin altı yüz oluyoruz arkadaşlar. Rekor kırdık neredeyse. Şu an galiba birkaç kişi gıcık oldu yayından. <laughs> Herkes hoş geldi. Yayınımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bin altı yüz oluyoruz. Rekor resmen arkadaşlar. YouTube rekorumuz bizim. Harbi. Ben yok lan. Bir ara yüz elli mi olmuştu? Bir şey olmuştu ya Çınar. Aynen lan. Bakayım. Bakıyorum. Hmm, hatta dur şey, şeyden bakayım.
Dün bin dört yüz doksan dörttük. yüz doksan beş abone falan. Ondan önceki gün oha. Yok lan, az artmışız. Biraz kötü olmuşuz orada. yirmi abone falan artmışız. Bir ara olmuş var ya. Yok, bazı aralar olmuştu. Bir artmıştık var ya tek günde. Aşırı derece ben bile şaşırmıştım. Yok ya, bir ara olmuş ki yüz elliye yakın bir şey gelmişti. Yeni gelenler hoş geldi. üç kişiyiz toplam. Like atmayı unutmayın. Bu video yayılsın. Okey, tamam. O zaman editlemeye geçelim. Dur bir ya. Bir oyun fark ettim. Ha, eskiden yüklemiştim ben. Videolar için bakmaya çalışmıştım. Unutmuştum ama o videoyu. Neyse. Ee, şöyle ee, arkadaşlar bu hatalar bende olunca açılmıyor. Yani yayını kapatıp açmam lazım büyük ihtimal. Ya da şuradan yapabiliyor muyum? İnternet hatası veriyor ara sıra Clip'am. Bu yayını kapatıp yeni mi açsam? Onu ya ben tam beceremiyorum ya arkadaşlar. Ya benim işim değil yani ma, ma, Manhunt. Ya izlenir aynen, bayağı abone de gelir ya. iki bin yaparız yani o şeyle de. Arkadaşlar ben yayını kapatıp geleceğim, haberiniz olsun. Ayrılmayın. Ay, ayrı, ayrılacaksınız zaten otomatik. Ee, gelebilirsiniz diğer yayına. Arkadaşlar e, şu uygulamaya girmeye çalışacağım. Bay bay. iki saniye hemen açacağım tekrar.